Merhaba sevgili arkadaşlar. 20 Mart tarihinde 0 derece Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Güneşin 0 derece Koç burcuna geçmesiyle bahar ekinoksuna giriyoruz ve hemen 1-2 saat sonra bu dolunay gerçekleşecek. Hakikaten eril enerjiler daha aktif ve yeni bir potansiyele yelken açacağız hepimiz. Ne olursa olsun terazi ilişkilerle, orta noktayı bulmakla, karşımızdakini iyi anlamakla veya bir ilişkiyi tam anlamıyla sonlandırmak istememekle alakalıdır ve bu dolunay aslında hepimizin hayatının bir alanında bir ilişki temasının öne çıkacağını ve karar vermek için çaba sarf edeceğimize işaret ediyor. Dolunayın yönetici gezegenleri Mars ve Venüs arasında 20-21 Mart tarihlerinde yer alacak kare aynı zamanda ilişkileri biraz gerilim yükleyebilir. Koç'un hızla hareket etmek, inisiyatif almak, sabırsız tutumu, terazinin karar almak için düşünmek, objektif davranmak, önce sen diyen tutumuyla çakışacak ve içimizde belki bu anlamda ne yapacağımıza dair, ne yapmak istediğimize dair tam anlamıyla karar vermemekten ötürü bir gerilim oluşabilir. Aynı zamanda Mars'la Uranüs arasında yer alan 150'lik açıda uyarlamalara ve yeni bir denge kurmak için beklemek zorunda olduğumuza işaret ediyor. Bu bir maddi konu olabilir. Kaynaklarımızı daha güven altına almak için bir atılım yapmak için beklemek süreci olabilir veya ilişkide karar almak için karşımızda inat eden biri olabilir ve onu ikna etmek için sabırsız hissedebiliriz ama yine de sürüncemede kalacak bir şeyler olacağını düşünüyorum. İnisiyatifi ele alırken karşımızdaki insanların ne düşündüğünü hakikaten göz önünde bulundurmalıyız. Aceleci ve sabırsız davranmamalıyız ki ilişkiler zarar görmesin. Aynı şekilde kontrolcü ve aşırı sahiplenici, kıskanç davranmakta, ayak diremekte, düşüncemizi değiştirmemek için tartışmak da ilişkilere zarar verebilir ya da ilişkilere stres getirebilir. Güneşin yanında yer alan hakikaten Kiron'a özellikle dikkat ediyorum bu dolunayda. Bir zayıflığın ortaya çıkacağı ve bu zayıflıkla ilgili bu kişisel bir zayıflık olabilir veya durumun ortaya koyduğu bir çaresizlik olabilir. Bunu çözmek için hepimiz çaba sarf edeceğiz. Bu dolunayda hepinizin ilişkilerinin zarar görmeden en iyi bir şekilde karar alarak, orta noktayı bularak, bir konsensüs yaratarak, biraz fedakarlıkla, biraz anlayışla yoluna gireceğini düşünüyorum. Yeni dolunaylarda görüşmek üzere.